Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Sosyalleşmeyi engellemek, e, oturma masaları arasında gerekli mesafeyi sağlamak en az bir metre. E, zaten dezenfekte, hijyen kurallarına uyuyoruz sürekli. Onları da gördük. E, bir diğer ricamız daha olabilir. Bizim vatandaşlarımız yemek burada bir usuldür. Yemekten sonra çay içilir, şey yapıp. Yani kırmadan o çay servisini bile yapmayalım. Merkezi hükümetimizin aldığı ciddi tedbirler var. Bunların en önemlisi sol, sosyalleşme alanları olan umuma açık istirahat eğlence yerleri. Hamdolsun e, ilimizde, ilimiz genelinde kurallara ciddi manada riayet ediliyor. E, bunun akabinde ilimiz genelinde yeme içme yerleri olarak bilinen lokantalarda bir muafiyet var. E, lokantalarda muafiyet olması gerekli yeme içme yerleri. Bu konuda da sosyalleşme alanlarını, mesafe korumalarını, tedbirlerini aldırdık. Esnaflarımız uyuyor. Ee, İnşallah en kısa zamanda e, bu tedbirlerin ne kadar gerekli olduğu görülecek. Kurallara hepimiz uymalıyız. Kurallar, kaideler insan yaşamını rahatlatmak için vardır. İnsanın refahı için vardır. Ha, onlara da ilgili idari işlemleri yapıyoruz. Ee, arkadaşlarımız bunun Türk Ceza Kanunu yüz doksan beşinci maddesinde de cezai müeyyidesi var. Ee, esnaflarımız kendilerini bu duruma düşürmesinler. Bu bir sorumluluk bilinci. Her fert üzerine düşen sorumluluğu yapacak. Bu olumsuzluktan Allah'ın izniyle en kısa sürede kurtulacağız.